Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, şimdi sizlere bir ve on Mart arasını anlatacağım. Videomda bir hata yapmışım. bir yedi Şubat yazmışım başlığına da bundan bir önceki videoların. Fakat Şubat'tan e, hala kurtulamamışım yani onun enerjisinden. E, ve bakar mısınız, desteği açıyorum. Çıkan kule <laughs> yıkım. İnşallah. Aa, ardından güneş. Eh, güzel güzel. Toparladık toparladık. Evet, bu arada kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. bir ve on Mart arasını anlatacağım sizlere. Neyi anlatacağım? Aklımızdaki kişiyi anlatacağım. Zaten bir ve yedi arasında bakıyoruz, bütün paradır, olaylar, durumlar çıkıyor. Ama aklımızdaki kişi ne düşünüyor? Geri dönecek mi? Güncel durumuna böyle onar günlük periyotlar halinde de bakabiliriz ve birkaç videodur da bunu yapıyorum. Aklınızdaki kişi ne düşünüyor? Gelmeyi düşünüyor mu? Dönmeyi düşünüyor mu? Aslında en çok bu önemli ve sizin hakkınızda ne düşünüyor? Bu çıksın gerçekten. Burç burç bakalım şöyle. Kısa ekspres şeklinde olabilir ama burç burç olması çok güzel bence. Ve kanalıma artık abone oldunuz. Çan tuşuna bastınız. Özel danışmanlık isterseniz de WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Neslihan Şirin kartlarından da isterseniz yine aynı WhatsApp numarasına yazabilirsiniz. Ve bu arada e, Neslihan Şirin Facebook tanınmış kişi sayfama da destek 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 bekliyorum. Neslihan Serine de Instagram hesabım. Şimdi Instagram hesabımda bu sabah çok güzel hikaye attım. Bu makyajımı yaptım, işte attım, dolunayı paylaştım. Böyle bir sürü bir sürü şeyler paylaşıyorum ve güncel böyle canlı yayınlar yapıyoruz. Hadi bakalım, yüksek enerjili günlerde bütünün enerjisiyle birlikte canlı yayınlarda işte şifa çalışmaları, her şeyler yapıyoruz yani. Oraya gelebilirsiniz. Ve bir Mart'tan itibaren artık E, muhtemelen yasakların bir kısmı kalkacak. Ama biz eve çok alıştık. Pijama giymeye, pijamalarımıza, eşofmanlarımıza ben kolay kolay çıkartamayacağım. Sokakta beni böyle palas panras görürseniz <laughs> eğer pijamalarla veya eşofmanlarla hiç şaşırmayınız. Çünkü o kadar eve adapte olduk, o kadar olur. Ve tabii ki bu makyajım, eşofmanlarım, her ne isterseniz de açıklamalar kısmında yorumlanmış yorumlarda bulacaksınız. Linkleri koyacağım. Oraya topluluk kısmına da bakınız. Oraya da koyuyorum. Dedikten sonra olumlamamız geldi. <gasps> Ayın ve gezegenlerin hareketlerine uyum sağlıyorum çıktı. Şimdi dolunay haftasındayız zaten. Bu on güne de dolunay etkisini e, Yani yirmi yedi Başak Dolunay'ı hayatımıza bir düzen getiriyor. Bunun için ve sağlığımızla alakalı, sağlıkla uğraşabiliriz. Yakınlarımızın sağlığı, genel vücut sağlığı ve düzen getiriyor. Dolunay diyor burada. Evet, soğukluk, kıskançlık, belirsizlik, huzursuzluk, korku, güvensizlik, bilinçaltı, anne, ayın hareketleri zihnini, ruhunu, bedenini etkiliyormuş. Ayın ve gezegenlerin ritmik hareketlerine uyum sağlıyorum. Evrenin doğal akışına kendimi bırakıyorum. Bu güzel bir olumlama. Bence olumlamamızı gerçekten en üstte de güneş çıktı. Böylesine bir koyalım. Olumlamamız da dursun. Kötü bir olumlama değil, güzel bir olumlama yani sonuçta. Haydi bakalım, suyumuzu da aldık sevgili Koç burcumuz. Senin aklındaki kişi dönmeyi düşünüyor mu? Şöyle öncesi sonrası, akışı bakışı, hayatı. Valla sizin aklınızdaki kişi hala aşk gözüyle bakıyor. Çok şaşırdım. Siz de aşk gözüyle bakıyorsunuz. Korkudan gelemiyormuş. Yani bakın, tıpkı ay kartının bir benzeri bir muadili de işte bu kart. Burada der ki sebepsiz yere geçmişte bir sürü şey yaşanmış, korkuyor. Ee, yani sizle belki bunları yaşamadı. Belki başkalarıyla yaşadı. Şimdi illa sizinle de yaşadı diyemeyiz. Ama yine de korkuyor yani. Bu da önemli bir olgu. Ee, hani sütten ağzı yanmış yoğurdu üfleyerek yemek zorunda gibi düşünüyor. Korkudan bu size yaklaşamıyor. Gelse bile bir hayli e, geçmiş, yani sürprizli bir şekilde gelirse gelir. Fakat e, bir hayli vakit geçmiş olacak. Yani kader çarkı yavaşlığı anlatır. Kader çarkının yavaş döndüğünü, ders almamız gerektiğini, ona böyle asılanlar var, bakın tutanlar var çarkın dönmemesi için. Ama büyük de bir güç kazandığınızı anlatır. Sevgili Koç burcu, sizin aşk gözüyle bakmaya devam. Bir dahaki on güne bakacağız. Korkuyor, korkularını yenerse gelebilir mi? Gelebilir. Korkunun yanında farklılıklarınız da var ama gelebilir. Ama bir evlilik olur mu onu kesin söyleyemiyorum. Ee, bunu böyle söylemek zorundayım. Beklemeye devam diyorum. Sevgili Boğa burcumuz, hayatı, hayata bakışı, hayat akışı, partnerin. Hadi bakalım gelecek mi? E burada zaten sizinle gibi gözüküyor partner. Yani giden Boğa burcu zaten onu silmiş atmış olabilir gidenlerinki. Ama halen sanki sizlerleymiş gibi bir teklif çıktı. Aslan Yay Koç ateşlerden bir teklif çıktı. Güzel imparator güç çıktı. Ee, bunun yanı sıra sağlam ilişki gibi bakıyor ve çok çok ilginç şimdi bir şey burada.
E, dörtlü değnek, hani düğün, nişan, bayram ya da bir çatı altında buluşma. Siz bir sevgili yapacaksınız. Bir değişiklik olacak hayatınızda sevgili Boğa burcu. Yani inanılmaz. Bakın dolunay var diye ben de ay taşımı taktım bugün yani. Çünkü böyle bir acayibim bugün. Evet böyle yani sizlerin gerçekten burada sevgili Boğa burcu harikulade çıktı. Bir kurtarma operasyonuna bile gerek kalmadı. Üçü de çok güzel kartlar. Yani birbirinden önemli, birbirinden güzel olayların olacağı, bir çatı altında buluşabileceğiniz ya da işte e, hayatınızın sağlam bir ilişki kurabileceğiniz bir zamanını gösteriyor yani. Yapacak bir şey yok. Güzel çıkınca geliyor diyoruz. Hatta sizinleymiş gibi diyoruz. Evet. Tabii ki çok uzun süre olmuş da ayrılanları konuşmuyorum. Şimdi İkizler Burcu geldi bakalım. İkizler Burcu. Aa, İkizler Burcu işte bir şanslımız daha geldi. Güzel bir teklif. E, prensler teklifleri. Değnek prensi çıktı, kılıç prensi çıktı. Yani ikizler, kova, terazi kendin çıktı. Merkür retron bitti. E, ve senin bakışına bakar mısın? Mutluluk, süreklilik, düzen. Hani dedim ya yeşil yoldan geçme e, ve burada muradına erme, bulutların dağılması, bir aydınlık, netlik. Ay çok güzel yani gerçekten. Ve eninde sonunda aslan, yay, koç ya hava ya ateş grupları çıkıyor. İki, iki kişi arasında kalabilirsin ama bunun yanı sıra da harikulade fevkaladenin fevkinde de teklifler alıyorsun. Geliyor. Yani inanın korkudan başka kart açmıyorum. Zaten ben hayat akışı, bakışı yapıyorum şu an. Gelecek diyorum. Yani benim öngörüme göre bu insan ne düşünüyor? Hakkınızda da çok güzel şeyler düşünüyor. Kötü ayrılmamışsınız. Bu gelmezse iki tane yakışıklı prens geliyor yani. Kısmetlerinin artacağı bir dönemdesin ya da birçok kişiyle konuşuyorsun. Karar verme aşamasındasın adaylar arasında. Hadi bakalım aşk hayatınızı irdeliyoruz. Sevgili Yengeç burcumuza geldik. Sevgili Yengeç burcumuz. Şimdi burada da e, yengeçlerin biraz canı sıkkınmış. Bir kurtarma yapalım dedik. Evet, onda da iyi yaptık aslında. Güzel çıktı. Yengeç bir kere çok üzüntülü. Almış başını gitmiş, terk etmiş ya da terk edilmiş. E, terk edilmek de kötü bir kelime ya. Ne demek? Yani olmayacaksa olmuyor. Bitti gitti demektir bu. Senin bakış açısında Yengeç Burcu yalanlar var. Bana yalan söyledi ya da benim yalanım ortaya çıktı olabilir. Bir yalanla ilgili bir şey çıkıyor.
Canın sıkkınlığı devam edecek. Bu durumda geliyor diyemeyiz. Vakiti var diyoruz. Boğa, Başak, Oğlak toprak grubundan birileriyle tanışabilirsin. Bu insan şehir dışında olabilir, yollar çıkıyor. Ama nihayetinde e, bu insan ne kadar kendine güveniyor ya. Evet geliyor çıkıyor. Yani bir mesaj atacak ama yani dört beş vakit var daha. Daha dört beş vakitin olduğu gözüküyor. Yengece bekleme veriyoruz. Yengecin canı sıkkın. Evet ama kayıplar vermedin. Hayatındaki tek insan da bu mu? Yo, yani kaç kişiyle tanışabilirsin. Yani senin o kadar çok şansın var ki sevgili yengeç yani. Gelsin gelmesin gayet güzel. Evet geldik efendim Aslan burcumuz. Dörtlü değnek bir çatı altındasın. Gayet güzel bakın. Bir çatı altında dörtlü değnek. Ay gerçekten hapşurdum Aslan burcunda. Evet, burada dörtlü değnek var. Bir çatı altında mutluluk var. Geliyor mu dersek, bu insanla inişli çıkışlı, kavgalı, pıtırtılı, kütürtülü bir şeyler yaşıyorsunuz ama geliyor yani. Ya da gitmemiş bile. Yani sağlam ilişki, yine değnek şövalyesi. Sizin bakış açınızda e, çok acelecilik var ya. Yani sizde de acelecilik var. Onunla, onda da acelecilik var, partnerde ve e, acelecilik yüzünden bazı şeyleri e, bitirme safhasına gelebilirsin. Yani kolay gelen şeye engel olursun. Çabucak çabuklaştırmak isterken batırabilirsin olayı yani. Onun için e, acele etme. Ateş aslanlar ve burada yine canlandırıcı rüzgarlar esecekmiş, geliyor diyoruz. Ama bir aranızda koz paylaşımı olacak. Şimdi geliyor ama bak koz, kozları da paylaşıyorsun. Çünkü burada şöyle bir gardını almış bir prens var. Kozumuzu paylaşalım, ondan sonra kutlamamızı yapalım diyeceksiniz. Geliyor diyebiliriz. Evet ve sizin hakkınızda da kötü düşünmüyor. Şimdi geldik sevgili, bakın bekleyin, ben burada söylüyorum, bir bekleyin bir dahaki on güne kadar. Geliyorsa da bir çıtırtı pıtırtı mesaj geliyordur ve ona göre karar vereceksiniz. Evet sevgili Başak Burcumuz, sevgili Başak Burçları ilişkide sağlamlık arıyor, güven arıyor ee, ve gayet de güzel çıktı. Yani burada bir para prensi kendiniz çıktınız, bir teklif, birilerine bir teklif yapmayı düşünüyorsunuz. Ee, ve burada gelecek güvenli, hadi bakalım, hadi bakalım enerjisi gelsin. E, bu da öyle. Güven, güven üstüne güven sevgili Başak Burçlarımıza gelsin. Paralar, tılsımlar, şanslar. Valla Başak Burcu yani burada e, bir aşktan ziyade harikuladenin ötesinde bir para çıkmış, bir ge- güvenli gelecek çıkmış. Yani ne kadar güzel. Burada övünebilirsin. Senin partnerin geliyor zaten yanında güvende gibi gözüküyor.
Ve onun yanında büyük mutluluk gözüküyor. Yani bu gelip gitmeli bir şey değil. Yeni biriyle tanışabilirsin yalnız. Kendin gibi toprak grubundan birileri de olabilir. Hadi bakalım, geldik efendim sevgili terazi burcumuza. Teraziler, teraziler. Ay, hemen ne yapıyoruz? Pat kapatıyoruz. Terazinin hayatında bir yıkım olmuş. Terazi diyor ki mesela kendi düşüncesi bu. Partnerim gitti, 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 gitti diyor. Gelmez diyor. Yıkıldı diyor, bitti diyor. Ama öyle değil. Rekabet araya farklı kişilerin karışmasıyla birlikte bir yıkım olmuş. Bunda haklısın. Bir şey diyemem. Ama bu nedir? Bütün bunlara rağmen geriye gelecek demektir. Para onlusu akışta olan bir para demektir yani. Gayet güzel. E, burada da ne var? Para alma, verme, yardım, sevgi, anlayış, tolerans. Yani biraz sevgi, anlayış, tolerans olarak da bakabilirsiniz bu duruma. Ondan sonra para onlusu var. Para onlusu da yine akışta olan bir parayı gösteriyor. Tılsımların gelişini gösteriyor. Gelecek kartı düzgün ve mutluluk çıktığı için evet geliyor diyoruz. Ama çok aranızda onulmaz bir şey yıkımlar olmuş yani. Bu adam ya da bu kadın bayağı bir yıkımı düşünüyor yani yıkım oldu diye de düşünüyor. Evet, geldik sevgili, sevgili Akrep Burcumuza. Sevgili Akrep Burcumuz, partner dönüyor emi, partnerin akışı bakışı çok güzel. Yani burada e, dünya kartı çıkıyor. Dünya karmanın tamamlanması, eksik olanın gelmesi, bitmesi, e, yani eksik olan bitti, tamamlandı, bir güç kazanıyorum diye bakıyorsun sevgili Akrep. Ve Boğa, Başak, Oğlak toprak grubunun yine güvenilir e, böyle insanları var. Hayatında gelebilir ve Ateş, Aslan, Yay, Koç yine hayatına olabilir, gelebilir. E, bu arada e, biraz dökülmüşsün böyle partnerde, yani yapraklar dökülmüş sanki, bir şeyler dökülmüş, sana yenilik veriyor. Evren yenilik veriyor. Yani bu kadar bu güzel çıkmaya rağmen bunu söylüyorum. Kimisi gelebilir bakın, topraklar ateşlerden varsa yükseleni öyleyse yani geri de gelebilirler. Ama yine de ben düşünüyorum ki sana evren bir yenilik veriyor. O yeniliği aldım, kabul ettim der misin? Yani bu insan çok sanki e, çünkü ya da ikilemdesin. Bak güzel kartlar çıktığı halde ateş ve toprak grupları arasında ikilemdesin ki sen su grubusun. Sevgili Akrep Burcu, yeniye bir denemeye ne dersin? Yani eskisinden ziyade bir yeniliği de dene derim ben sana. Ama senin bu eskisi de gelecek. Partnerin de dönüşünü görüyorum. Neden? Çünkü çok güzel kartlar çıktı ama içimden gelen Burada senin yeniliğe ihtiyacın olduğunu, zaten o kişiyle yani anlaşma zemini olmamış sanki. Yay burcunun partnerişkosu aslan yay koç, anılarda kalmış, o bitmiş. Ay, aldanma aldatılma. Yani yalanlar dolanlar, aldanma aldatılma var. Şeytan kartı çıkmış. Ee, burada dikkat et yay. Kurtarma operasyonunda da aşk okları, titreşimler yakın gelecekte birileri sana kanca atabilir ya da eskisinin, eski partnerinden haber alabilirsin ama güvenebilir misin bilmem. Şeytan kartı yani aldatıyor bu insan. Yalanlar söylemiş sana. Yani bunu nasıl affedebilirsin? Ya da bu yalanlar senden yana mı? Yani ortada ilişkinin içinde bir yalanlar var. Burada değnekler çıktı. Kendin çıktın. Bir vakit kalmış. Anılarda bu insan yine arar sorar gelir. Ama ve lakin dediğim gibi anılarda e, oluşa gelen böyle nasıl diyeyim bir şey var ki e, ya sen affedemiyorsun ya o affedemiyor. Yani bu affedişle alakalı bir şey. Geçmiş yaşamınla alakalı bir şey. Bu da onun geri gelmesine engel oluyor. Yani mesela şöyle dersen, evet ben onu seviyorum ama, ama, ama dediğin an evren bunu algılamıyor. Sana yeniyi, yeniyi tavsiye ediyorum. Zaten aşk okları, titreşimler çıkıyor. Ay Allah aşkınıza yaylar, şeytan kartı aldanma, aldatılma, yalanlar demektir. Bu ilişkiden hayır mı gelir? Yani yeniye doğru bir yola çıkın bence siz. Sevgili Oğlak. Kupa Prensi çıktı. Sevgili Oğlak, çok güzel, kısmetli bir teklif geliyor sana. Yine sulardan geliyor. Yine kupa şövalyesi bir fırsatı anlatıyor. Ay ben ne edeyim ne edeyim. Gayet güzel. Ve değneklerin ası çıkıyor. Değneklerin ası da bizlere e, bir vakitin kaldığını, e, gayipte bulunan, eskide bulunan partnerinden haber alacağını. Ay bu da çok güzel bir şey ama. Yani haber alıyorsun. Gökyüzünden gelen ilahi yardım fırsat. Hadi bakalım oğlaklara gelsin. Haber alıyorsunuz dedim. Evleniyorsunuz demedim. İlk aşk varmış. Sizin gözünüz bakışınızda hala aşk var sevgili oğlak. E, kupa prensi var. Yani e, akrep, yengeç, balık e, ve kısmet. Daha çok para düşündüğünüz belli. Parayla beraber kısmet düşündüğünüz belli. Partnerden haber var diyelim. Hani geliyor da nikah masasına mı oturuyorsunuz? Orası e, bir düğün evlilik çıkmadı. Ama çok büyük bir canlılık çıktı. Ya da yeni, yeni var olan e, ilişkinde yeni, ye, istediğini bulamıyorsan, ay konuşamadım. İstediğini bulamıyorsan yeniye doğru adım atabilirsin. Hadi bakalım sevgili Kova burcumuza geldik. Sevgili Kova burcumuz. Şimdi burada bir aziz kartı çıkıyor. Bak şimdi bu evliliktir. Geçmişte hayatında belki bir evliliğin sonlandı ya da bir evlilik istiyorsun. Bu çıkmış. Kılıçların ası bir vakit kalmış. Her istediğin oluşacak gibi çıkıyor. Değnek şövalyesi de gayet güzel. E, acele etme, her şeyi bozabilirsin. Ama ve lakin içinizdeki ateşlilik hala devam ediyor gözüküyor. Burada bir evlilik düşünüyorsunuz. Çözümsüz gibi görünen işlerinizin çözümü var. E, gayet güzel. Partnerinizde ateşlilik var. İkinizin arasında bir ateşlilik çıkmış. Bakın bu tutku demektir ve olacak, gelecekte geliyor diyebiliriz yani. Ama gelse bile e, sizin aklınızda, bakış açınızda gerçekleri konuşmak var. Sanki bir şeyler yerine oturmamış, biz anlaşamıyoruz. Ve sen benimle konuşacaksın, ben de kararımı ona göre vereceğim gibi bir düşünce var sevgili kova ve yükselen kovalarda. Yani öyle her şeyi aldım geldim kabul ettim anlamında düşünmüyor. Yani burada şu ateşliliğe dikkat edin. Güzel bir şey fakat bu hafiften tartışmayı da gösterebilir. Ee, ve burada da çözümsüz gibi gözüken şeylerin çözümü var. Ee, ve grup çalışmaları var. Belki aynı yerde çalışıyorsunuz olabilir. Belki iş dolayısıyla olabilir. Ama bir evlilik de kartıdır yani. O yüzden evliliği de siz düşünüyorsunuz ya da evlilikle ilgili sorunlarınız oldu. Bu insanla ya da bir başkasıyla. Ama geliyor, haber geliyor ama evlilik bir şey görmüyorum. O evlilik çünkü şu an hayatınızda çıkmış yani. Gelecekte değil. Şu an hayatınızda o evlilikle ilgili sorunlar ya da güzellikler ya da evlilik isteğiniz çıkmış. Evet, geliyor. Haber geliyor. Bakarsınız evlilikte olacak tabii ki, yani evlilikte olmayacak demiyoruz. Hadi bakalım, bekliyor Kovalar Burcu. Bir geldi mi ne diyecek bakarsınız. Balık ve yükselen balıklar. Bu ne şans. Bu ne şans. Evet, değneklerin ası çıktı. Bakın bulutların arasından geliveren, böyle yedi, yedi veren gülleri gibi açan, <laughs> geliveren, yedi veren ve e, bulutların arasından güzel bir değnek ası çıkmış. Bu ateşlilik demektir. E, çok güzellikler var. E, bir şans, bir kısmet savuruyorum. Size doğru enerjisi gelsin balıklar. Bu ondan da güzel. Yani sanki böyle hem aşkta hem işte müthiş güzelliklerin olacağını, yeşil yoldan geçiyorsunuz, yeşil kapılardan geçiyorsunuz, netlik, aydınlık, parlaklık, büyük tılsım, şans, para. Yani çok büyük bir şans, bir miras gibi e, ya da zengin biri. Ama şöyle bir şey, bu sizin bakışınızda zaten. Siz onu, o kişi bir fırsat gibi görmüşsünüz. Aslında değil, size farklı bir şey geliyor. Çok büyük bir şans geliyor. Ve burada paraların, tılsımların İşlenmesi var. Yani bakın, tılsımlar burada işleniyor. Tık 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 çalışmalar yapılıyor. Sevgili balık zaten spiritüel, mistik bir insan olduğu için ne yapıyor burada? Herhalde biraz böyle e, ritüeller falan yapıyor dolunaylarda, yeni aylarda. Yapmaya devam et, çok yarayacakmış. Evet geliyor, çok sevineceksiniz, böyle tavana zıplayacaksınız diyebiliriz balık burçları. Çalışmalar yapmaya devam edin, olumlamalar yapmaya devam edin. Ee, bir geri dönüş olacak. Hani geliyor derken hayatınızın içine ortasına geldim kaldım anlamında da olabilir ama bir bakarsınız durumunuza. Yani sonuçta e, deneyerek algılayacaksınız bazı şeyleri. Neptün sizi de yanıltabiliyor bazen. Sizleri seviyorum ama bu kadar güzel kartlarda gelmiyor diyemeyiz. Ya da o kişiyi yolladınız, ay ben istemiyorum diyorsunuz ya. Ay size çok güzel bir kısmet geliyor. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.